Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekelim dedik. Size biraz buraları gösterelim. Bazı değişiklikler oldu. Bu tarlanın etrafını kapattık. Buraya tavuklar giriyordu. Onlar girmesin diye burayı kapattık. Tarlayı ektik, biçtik. Büyümeye başladılar. Havada arkadaşlar yani Şubat ayında mıyız, Haziran ayında mıyız belli değil. Hem soğuk hem yağmur. Biraz da bu yasaklardan dolayı buraya gelip tarlayla ilgilenemedik. Ondan dolayı da biraz geç kaldık. Bizim horozlar, güvercinimiz burada. Bu güvercini de serbest bıraktık ama döndü dolaştı yine buldu burayı geldi. Ta 15 kilometre ileri bıraktık bunu. 3-4 taneydi bunlar. Hepsini saldık. Ama bu özgürlüğü pek sevmedi. Tekrar buraya geldi. Takılıyor buralarda işte. Fındıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sene fındıklar bayağı iyi. Şöyle ama bir iki ay daha var. Bunları Ağustos ayı gibi toplayacağız. Ama dallar dolu. Şöyle odunlarla destek yaptık bunlara yere düşmesinler diye. Bu sene hakikaten fındık çok iyi. Size biraz tarlanın etrafını gezdireyim. Burası arkadaşlar 1,5 dönüm. Şurada yol görünmüyordur zaten de. Buradan böyle ileri doğru gidiyor. Burayı aldığımızda komple fındıklıktı. Biz işte bir dönemini yine fındıklık olarak bıraktık. Şu kalan 500 metrekareyi de hem tarla hem ev yaptık, hem tavuk kümesi yaptık. Tarla güzel ama dümdüz. Trabzon'da böyle tarla bulmak zordur arkadaşlar. Böyle gidiyor işte. Şu ileride de yol var. Şu yola kadar arsa bizim. Bu şekilde.
Şurada işte tarlanın yolu. Fındıklar hep yatmış. Yürümek de zor oluyor. <clears throat> Ama fındıklar böyle arkadaşlar. Fındık bahçelerinde gezerdik seninle. Bunlar tam olmamış, küçük. Evet, Ali Usta. Ali Usta çalışıyor. Bu üstlere kültür tuğlası örüyoruz. Bu arada burayı biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceki videoyu izleyenler bilir. Bura böyle boştu, duvar ördük. Şöyle bir mutfak yaptık. Ufak bir mutfak. Burayı tabi kalabadorla bir şeyle kapatacağız. Tam bitmedi. Şu taşları da sökeceğiz. Bunlar da çok güzel durmadı burada. Bunlar da bu üstteki kırmızı tuğladan öreceğiz. Bu şekilde. Biraz da size kültür tuğlası nasıl örülüyor onu gösterelim. Basit arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Olay bu. Ali gibi ustalara boşuna para vermenize gerek yok. <laughs> Kendiniz yapabilirsiniz lan.
Örmesi kolay ama arasını yapmak zor.
Arasında gösteririz, yaparlar ya. Bak arkadaşlar şöyle. Alıp koyuyorsunuz böyle.
Ha, koyarsın ama nasıl duruyor orada?
Oğlum çiğ köfteyi bile duvar altında duruyor. Bu mu durmayacak?
He. Yani.
Arkadaşlar. Olay bu kadar basit. <laughs>
Hiç para vermeye gerek yok.
Hiç para vermeye gerek yok. Yani dizerken de şöyle biraz daha böyle tam düz değil de bu şekilde dizerseniz daha da güzel görünür. Sonra araları da dolduracağız. Böyle kalmayacak. Derzini de yapacağız. Derzi biraz daha zahmetli tabii buna göre.
Şimdi belki çok güzel gelmeyebilir size ama buna uygun bir derz yapıldığı zaman asıl kendini gösterecek. Tavan boyanacak. Yerlere kalebodur yapılacak. Şu pencerenin olduğu kısım düzeltilecek. Yani ufak tefek işler kaldı ama evin %90'ı da bitti yani. Ali Usta, bu taşlara ne kadar para verdin?
Bunların yani ustası olduğum için biraz geliş fiyatını aldık ama bu normalde 160 lira bu taşın metrekaresi.
Metrekaresi.
Daha pahalı bir taştır. Normalde piyasada çok çeşidi vardır ama mesela elini tutun bu adisinin boyası gelir önüne. Bunlar dış cepheye kullanılır.
He.
Bu tarz dekoratif amaçla kullanılır. Plazma televizyonların arkasına kullanılır. Balkonlarda çok güzel.
Ha, bu evlerde kullanılan taş bu yani. Bu genelde oluyor evlerde.
Bu. Bunların her biri farklıdır. Mesela bak. Kimisi kalın, kimisi ince böyle. Yamuk yumuk. Böyle özelliği budur. Mesela bak bu daha doğallık verir.
Ya bir doğallık veriyor yani onu yamuk yumuk. Hep düz olsa o kadar şey olmaz. Kalebodur gibi durur.
Bu şekilde örüyorsun onu genelde.
Hmm.
Böyle üzerinde bak küf tarzı şeyler var yani böyle eski görünmesini sağlıyor.
Evet, doğal görünmesi için.
Bu tarz villaların mesela girişlerine ya böyle belli hatlara,
İş yerlerine çok yapıyorlar halde. Televizyon arkalarına, balkonlara çok yapıyorlar.
dükkanlara, çay içme balkona. Biraz bura mesela biz bunu yaptık. Tabii altlar falan olacak. Buralar biraz daha örülecek tabii. Araları yapılacak. Sen de mi dedin tavanı boyama, ben biraz boyamayı düşünmüyorum. Mesela böyle biraz daha böyle eski tarz yer yapacağım bunu burayı.
Öyle mi?
Oraları da biraz öyle düşünüyorum onu.
Böyle mi kalacak yani?
Yani duvarları biraz daha griye döndürüp hani şey biraz eski ev görüntüsü vermek için.
Hı.
Buralarda eski böyle işte bu ineklerin boğazına çanlar, eski ütüler, eski bilmem böyle 1970'ten kalma şeyler, bilmem.
Ütüler. He. Şu aydınlatma şeyleri oluyor. Onlardan da koyarsın birkaç tane lüküs.
Lüküs. Tabii eski lüküs o tarz bir konsept yani. Genelde böyle çay ocaklarına çok kullanılıyor bu taş.
Hmm.
Böyle kahve içme yerlerine, çay ocaklarına.
Evet. Bu ara zaten son yıllarda bayağı popüler ya bu taş. Bayağı görüyorum yani iş yerlerinde olsun.
Ya,
Ya neredeyse tanıdıklarımın hepsi balkona falan yaptırmış.
ya özelliği şu mesela lüks bir rezidans veya lüks bir daire İstanbul'da veya ne bileyim Ankara'da, Trabzon'da herhangi bir ilde yani lüks bir dairenin Giriyorsun binadan içeri mesela bir balkon düşün. Yani lüks bir yerden bir anda balkonun, adamın evinin balkonuna böyle eski tarz bir yapıya. Ya amaç o aslında yani böyle zıt yani hani burada mesela burada da olur da ama böyle lüks bir yerde eskiye döndürmek.
Hı.
Yani adam mesela bir anda 1970'e gidiyorsun.
Hı.
Öyle düşün yani 2021'den bir anda 1970 yılına, 1960 yılına, 80 neyse artık yani.
77.
Kısaca eskiye gitme, yani nostalji yaptırıyorsun sana.
Nostalji oluyor.
O çok güzel bir şey oluyor yani zıt tarafa gitmek. Hatta bu eski tarz galibidurlar da artık çıktı yani bu biraz daha böyle eskiye gitmek. Yani insanlar bir anda çocukluğuna gidiyor, bir anda eskiye gidiyor.
Evet.
Güzel oluyor yani. Ha biz burada yapmamızdaki neden oradaki görüntü <laughs> kalksın diye yani eskiye gitmesin ziyade elimizdeki zaten gerek yok eski.
Zaten eski bir görüntüsü var zaten. Eskiye gitmeye <laughs> gerek yok. Gerek yok.
Biraz daha düzeltiyoruz yani buraları.
Ama yani fark ettiriyor ya. Bayağı fark ettiriyor. Yani şu duvarın boş olmasıyla böyle olması arasında çok fark var ya. Bir de burayı tamamen bitirdiğin zaman.
Şimdi tabii altını da yapacağız. O kötü görüntüyü ortadan kaldırıyoruz.
Evet.
En azından.
Hani bunu böyle hiç bu işten anlamayan biri de öğren aşağı yukarı. Biraz uğraşsa böyle.
Bu normalde böyle örülmez. Yani normalde tarak dediğimiz bir şey var. Burada yok yanında. Ben işten kaçtığım için onu yapmadım yani. Tarakla yaparsın. Ondan sonra böyle tık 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 yapıştırırsın. Böyle de olur. Böyle de yapıştırırsın.
Ha önce sıvayı bir şey yapacaksın. Öyle mi?
Bunun bir özel bir tarağı var.
Alttaki.
Yani mesela harcı korsun ona. Yukarıdan aşağı ve sağdan sola neyse onu taraklarsın.
Ha.
Harç yaparsın yani zemini. Ondan sonra taş örersin. Biz taşa ilk önce ama fark eden bir şey olmaz.
Ha. Sen taşa şey yapıyorsun.
Yani önemli değil yani. Arasını yapmak çok zordur. Arasını ustalık ister. Yani arası, bunu örmeyi herkes yapar.
Ha, derzlerini.
Yani göz nizamı olan herkes yapar. Çünkü bunda özelliği şu. Terazide bunu yapamazsın. Terazide yaparsan şaşırtırsın. Diyelim aynı bizim gibi diyelim bir üstten bir alttan sıra atıp ortasını gelişi güzel düzgün bir şekilde düzersin.
Evet.
Terazimiz tavan ve aşağıdaki ortadakini gelişi güzel dizersin.
Ha.
Çünkü boyut farkları olduğu için terazide gidersen sıkıştırırsın taşları, olmaz.
Evet.
Kısaca bu şekilde arasını yapamazlar ama arası çok zor. Ya arası asıl işlem olan.
Ha.
Çünkü onun bir tabancası var. Derzi tabancaya sokuyorsun tabancası.
Sen arasını bugün mü yapacaksın?
Yok, bugün onu yapamayız.
Ha. O zaman başka gün arasında yapmayı gösteririz ama.
Arası biraz zahmetli bir iştir. Yani mesela ilk önce arasını dolduruyorsun derzden. Sonra kurumasını bekliyorsun. Sonraki aşamada o fazlalığı alıyorsun. Sonradan bir tel fırça var, ondan o şeyi düzeltiyorsun.
Ha.
Bu yaklaşık o yani örmesi diyelim 10 dakika. Ona kıyaslarsak arası 30 dakika.
Ha, ders.
Yani arasının işlemi 30 dakika.
Ha.
Örmesi en basit olan iş. Yani normal bu taşın ustası olmayan bir usta yapamıyor yani onu. Taşın üstüne bulaştırıyor.
Hmm.
Vesaire vesaire.
Tabii her işin bir ustalığı var yani sonuçta.
Ustalığı da pahalı bir iş bunun zaten.
Ama en azından buraya kadar yaparsınız yani.
Ustalığı da pahalı bu arada. <laughs>
Ali burayı normalde kaça örersin yani şu evin? Şöyle bir balkon diyelim. Diyelim ki bir balkonu öreceğiz.
Ya bu metrekare değişiyor tabi, adamın köşesi var, bilmem neyi var, merkezlemesi var ama normalde bunun işçiliği yani şöyle diyeyim sana, 50 TL diyelim metrekaresi, hani yukarı diyelim bir 10 lira çıkabiliyor, 10 lira aşağı inebiliyor diyelim.
He, ortalama metrekaresi 50 lira.
Ama şey dediğim gibi, ama baktığın zaman mesela böyle bir iş yapayım desen bayağı bir zamanını alıyor yani gün olarak.
Hmm.
Böyle hemen tık yaptım bitti değil. Çünkü arası uzun sürüyor. Zahmetli bir de hiç durmadan çalışman gerekiyor. Arasını bitirmen için. Anca diyelim günü kurtarıyorsun.
Evet. Evet arkadaşlar işte böyle. Biraz size tarlamızı gösterdik. Biraz buraları gösterdik. Bu ev komple bittiği zaman zaten bir video daha çekeceğiz. Hem tabi bazı maliyetler arttı. Biz ilk videomuzda 11.000 lira demiştik. Ondan sonra eve tabi bir şeyler daha ekledik ama.
Tabii şimdi şöyle de bir şey var. Mesela biz bundan inan 6-7 ay önce 100 liraya bir metreküpü bir metre kum alıyorken şimdi 80 oldu 160. Yani iki katına vurdu.
Evet, her şey iki katına çıktı. Demir.
Tabii biz kullanmadık plastik malzeme ama sonuçta bir plastik malzeme %80 oranda arttı. Yani ciddi anlamda fiyatlar arttı.
Evet.
Ya bazı malzemeler artmadan bazıları ciddi anlamda arttı tabii.
Evet.
Yani normal bir ev yapan bir insan olsa yani güzel normal A'dan Z'ye çok arttı fiyatlar. Yani bilmiyorum. Ha bizim o kadar kalemimiz yok ama yani sonuçta biz burayı yaparken o kadar büyük bir kalemler olmadığı için yani
Evet. O zaman 11.000'di.
bizim kalemlerden
Biraz daha eksikler vardı ama o zamanlar. Bazı şeyler daha ekledik. Tavanı falan yaptık. İşte burayı yaptık. Birkaç şey daha ekledik.
tabii
Hem size biraz güncel fiyatlardan bahsederiz.
fiyatlar arttı ama bizim şöyle yani bizim sıfır bir daire yapmadığımızdan dolayı hani çok da kalemimiz olmadı yani bu da o kadar mesela bizi etkilemez.
Hem de çok da
Yani bizim fiyatımız artsın %30 yani sonuç itibariyle.
evet. Aynen öyle.
Totalde. Çünkü ana bizim işimiz işçiliğimiz kendimiz. Yani ekstra bir şey yok yani.
Evet. İşte büyük ihtimalle eğer biterse bu ev bir sonraki videoda.
Şu kullandığımız harç bile yani normalde diyelim şu harcımız önceden 15-16 liraydı. Şimdi oldu 30 lira. Şu taş mesela şu 6-7 ay önce tabii şu taş mesela yanlış hatırlamıyorsam şimdi firmayı zaten pek demedim de normalde 100 lira 110 liraydı.
Bu kaç ay önce Ali? 6 ay önce mi?
Şimdi oldu 160-170 lira metrekaresi. Yani inanılmaz fiyatlar değişiyor. Şu an güncel fiyatı da bilmiyorum işin açıkçası.
Aşağı yukarı %60-70 zam geldi.
Şu an fiyatın tam net de bilmiyorum yani.
Yani takip edemiyorsun yani.
Yani 6 ayda neredeyse iki katına çıktı her şey.
Takip edemiyorsun.
Evet. Maalesef öyle. Buraya da işte bir şeyler getirdik. Evet arkadaşlar, eğer ev biterse bir sonraki videomuzda dediğimiz gibi hem evin son halini paylaşırız sizle. Hem maliyetlerden bahsederiz. Güzel bir video olur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Nasıl?